Tüm canlılar gibi köpekler de pozitif pekiştirmeye iyi yanıt verir. Köpeğinizi iyi davranışları için ödüllendirdiğinizde onlara doğru bir şey yaptıklarını söylüyorsunuz. Bu, davranışı tekrarlamak istemelerini sağlar. Basit ama inanılmaz derecede etkili bir yöntem. Pozitif pekiştirme, güven ve anlayışa dayalı güçlü bir bağ kurmanıza yardımcı olur. Köpeğiniz size güvendiğinde sizi dinlemeye daha yatkın olacaktır. Bu da ikiniz için de daha mutlu, daha doyumlu bir ilişkiye yol açar. Unutmayın, eğitim hem sizin hem de tüylü dostunuz için olumlu bir deneyim olmalıdır. Pozitif pekiştirme kullanarak ömür boyu sürecek sevgi dolu ve saygılı bir bağ yaratacaksınız. Bu köpeğinize sevgi, anlayış ve tabii ki lezzetli ödüllerle rehberlik etmekle ilgilidir. Köpeğinizi ödüllendirme konusunda zamanlama her şeydir. Ödülü istenen davranıştan hemen sonra vermelisiniz. Bu, köpeğiniz için eylem ile ödül arasında net bir bağlantı oluşturur. Örneğin, köpeğinize oturmayı öğretiyorsanız, ödülü arka tarafı yere değdiği anda vermelisiniz. Çok erken veya çok geç ödüllendirmekten kaçının, çünkü bu kafa karışıklığına yol açabilir. Unutmayın, köpek eğitiminde tutarlılık çok önemlidir. Zamanlamanızda tutarlı olduğunuzda köpeğiniz çok daha hızlı öğrenecektir. Özellikle köpek eğitimi söz konusu olduğunda tüm ödüller eşit yaratılmamıştır. Köpeğiniz için küçük, lezzetli ve motive edici ödüller seçmek istersiniz. Pişmiş tavuk veya peynir gibi küçük parçalar halindeki değerli ödüller, özellikle yeni veya zorlu davranışlar için çok etkili olabilir. Çok büyük ödüller vermekten kaçının, çünkü bu, köpeğinizin çabuk doymasına ve eğitime olan ilgisini kaybetmesine neden olabilir. Ödül seçerken, köpeğinizin beslenme ihtiyaçlarını ve alerjilerini de göz önünde bulundurduğunuzdan emin olun. Eğitim seanslarını kısa ve eğlenceli tutun. Köpeklerin dikkat süreleri kısadır. Bu nedenle eğitim seanslarını her seferinde on ila on beş dakika tutmak en iyisidir. Her seansı olumlu bir notla bitirin. Her zaman, küçük bir şey olsa bile, bir başarıyla bitirin. Bu, köpeğinizin motive olmasına ve öğrenmeye istekli kalmasına yardımcı olacaktır. Köpeğiniz ilerledikçe, ödül verme sıklığını azaltmaya başlayabilirsiniz. Her doğru yanıt için ödül vermek yerine, aralıklı olarak ödül vermeye başlayabilirsiniz. Unutmayın, eğitim zaman ve sabır gerektirir. Köpeğiniz hemen anlamazsa cesaretiniz kırılmasın. Sadece tutarlı olun, olumlu kalın ve tüylü dostunuzla yolculuğun tadını çıkarın.